Bolu'da kamp döneminin sonuna yaklaşan Şanlıurfaspor'da bir değerlendirme yapan Teknik Direktör Efe İnanç, "Lige en iyi şekilde başlamak istiyoruz" dedi.
Şanlıurfaspor'un yaklaşık bir ay süren Bolu kampında sona doğru yaklaşıldı. İki etap şeklinde süren ve bu dönem hazırlık maçlarına da çıkan Şanlıurfaspor'da son olarak bir değerlendirme yapan Teknik Direktör Efe İnanç, futbolcuların performansından memnun olduklarını söyledi.
Üçüncüler gir. Üçüncüler gir. Üçüncüler gir. Bravo. Aferin hocam. Haydi. Final.
Ligin başlamasına kısa bir süre kala taktiksel oyunu sahaya yansıtmaya yönelik yoğunlaştıklarını ifade eden Teknik Direktör İnanç, "Şanlıurfaspor her zaman iyisini hak ediyor. Bizler de bunun gayesi içerisindeyiz" dedi.
Evet, dördüncüler.
Sayın Hocam, ikinci etap kamp döneminin artık sonlarına doğru yaklaşıyoruz. İki hazırlık maçını geride bıraktık. Yarın son hazırlık maçımız var. Ardından son antrenmanla kampı tamamlıyoruz. Kamp sürecindeki değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Ayın 21'inden beri ikinci etap kamp çalışmalarını burada gerçekleştiriyoruz. Oyuncularımız yoğun antrenman temposuyla beraber istediğimiz taktiksel oyunu da yansıtmaya çalışıyorlar. Çalışmalarımız yoğun geçti. Bu yoğun temponun arasında tabii ki hazırlık maçları da bizim için bir antrenman. Burada istediğimiz oyunu oyunculardan içerisinde ne oynamak istediğimizle alakalı beklentilerimiz var.